Günaydınlar. Pusula Çağlayan ailesi olarak kanalımızda yeni bir başlık açıyoruz. Bugün kahvaltıda ne yesem? Böyle gün aşırı ya da zaman zaman kahvaltılarımızı çekelim. Size de fikir vermiş olur. Bugün kahvaltıda ne yesek, değişiklik ne yapsak sizlere fikir verir belki. Böyle ara ara kahvaltılarımı çekip sizlerle paylaşayım istedim. Belki faydalı olur. Geleneklerimizi birlikte yaşatırız. Büyüklerimizden öğrendiklerimizi uygularız. Yöresel çünkü kahvaltı şekli değişiyor. Bazı bölgelerimiz sabah kahvaltısını çorbayla yapıyor. Bazı bölgelerimiz kahvaltıda peynir, zeytin yiyor. Ya bu değişiklikleri birlikte yaşarız diye düşündüm. Dolayısıyla böyle kahvaltımı sizlerle paylaşayım istedim. Bugün şöyle kıl biberden biraz hafif tavada böyle yağda biraz kavurduk. Yanına böyle biraz salam, işte biraz tulum peyniri, zeytin, haşlanmış yumurta, tahin pekmez karışımı kış günü için, sade tahin helvası. Bugünkü kahvaltı menümüz bu şekilde ve güzel demlenmiş bir çay. Sizlerle şöyle birlikte bir ufak kahvaltı yapmış olalım. Şöyle bir tahinimize bakalım. Tahin pekmezimizden bir banalım. Kışın güzel oluyor. Haşladığımız yumurtamızı da şöyle soyalım. Karabiber sevenler karabiberle yiyebilir. Günde bir tane haşlanmış yumurta tüketmeye çalışıyorum ben. Çünkü bu yumurtanın vitamini yadsınamayacak derecede çok. Bir canlının bütün ihtiyaçlarını bu yumurtanın içindeki vitamin giderdiğine göre bizim için de çok kıymetlidir diye düşünüyorum. O yüzden mantık süzgecinden geçirdiğinizde bunun bizim için kıymetli olduğunu ortaya görüyoruz.
Şöyle biraz biberimizden aldım.
Ne mide varmış diye söyleyenleri de duyar gibiyim kıymetli izleyicilerim. Ama tuzlu tatlı karışımını ben yiyebiliyorum. O yüzden benim için çok fark etmiyor. Sevdiğim de bir tat aslında. Yani tahin pekmez üzerine peynir yiyebilirim yani. Damak şeyi herkeste farklı. Bazı insanlar bunu yapabilir, bazıları yapamaz. Bazısına ters gelebilir. O yüzden amacımız burada kahvaltı içeriğini paylaşmak. Yani damak herkese göre değiştiği için oraya pek takılmanızı tavsiye etmiyorum. Gayet güzel yiyebiliyoruz çünkü. <clears throat> Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Bugün kahvaltıda ne yesem başlığımızı takip edin. Ara ara kahvaltı menüsü paylaşmaya devam edelim. Sizlerin bu işi sahiplenmesine bağlı olarak bu başlığımızı devam ettirebiliriz. Sahip çıkarsanız, size uygun geliyorsa, fikirlerinizi geliştirebiliyorsak, hayatınıza küçük bir dokunuş yapıp size katkı sağlayabiliyorsak, aksi takdirde izleyicilerimizden gelen geri bildirimlere her zaman saygılıyız. Bu sizi izlerken çok hoş tutmazsa ya da sizlere bir katkı sağlamazsa vazgeçebiliriz de. Şöyle demli çayımızdan bir yudum alarak beğeni, like göndermeyi unutmayın. Süper teşekkürlerinizi bizden esirgemeyin. Kanalımızı büyütmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa lütfen abone olsun. Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.